Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle projeksiyonu tanımlanmamış bir verinin projeksiyonu nasıl tanımlanır ya da yanlış tanımlanan projeksiyon nasıl düzeltilir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, verimizi öncelikle ekrana çağırıyoruz. Daha sonra ArcToolbox butonuna tıklıyoruz. Buradan da Data Management Tools, onun alt kategorisinde yer alan Projections and Transformations, buna tıklıyoruz. Buradan da Define Projection Project var. Define Projection, hiçbir projeksiyonu tanımlı değilse, ilk defa bir projeksiyon tanımlanacaksa, ilk defa bir koordinat sistemi tanımlanacaksa o zaman Define Projection aracımızı kullanıyoruz. Fakat hali hazırda bir projeksiyon sistemi tanımlanmış, koordinat sistemi tanımlanmış, biz bunu değiştirmek istiyoruz. O zaman Project aracını kullanıyoruz. Biz şimdi Project aracını kullanacağız. Input Dataset or Feature Class yerine çalışma alanımızı ekliyoruz. Output Coordinate System, buradan Projected Coordinate System, buna tıklıyoruz. Bunun alt kategorisinde yer alan UTM, buna tıklıyoruz. Buradan da WGS 1984, buna tıklıyoruz. Northern Hemisphere, buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya da girdikten sonra burada çalışma alanımıza ait zonu seçmemiz gerekiyor. Bu da çalışma alanından çalışma alanına değişiklik gösterir. Öncelikle sizin çalışma alanınız hangi zona tekabül ediyor, bunu bilmeniz, bulmanız gerekiyor. Ona göre bir seçim yapmalısınız. Benim çalışma alanım Konya'nın 3 tane ilçesi ve 36. zonunda yer alıyor. Şu şekilde bunu da bakabilirsiniz internetten. Türkiye'nin 4 tane zon, 35. zon, 36. zon, 37. zon, 38. zon şeklinde. Bu şekilde hangi zona tekabül ettiğini bulup ona göre bir seçim yapmalısınız. Evet arkadaşlar, buradan 36. zonu buluyorum. Bu şekilde seçtikten sonra tamam diyorum.
OK diyorum. Table of Contents bölümüne tanımladığım yeni verim gelmiş oldu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım videom faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.